Sorumuza bakalım. Birazcık uzun bir soru. Bir makine var arkadaşlar. Bozuk para sayma makinesi. Evet, üst bölümüne konulan paraları değerlerine göre ayırarak alt bölümüne kutucuklara aktarıyor. Ekranda da toplamda kaç para olduğu güzelce yazıyormuş arkadaşlarım. Makine 1 liralık, 50 kuruşluk, 25 kuruşluk, 10 kuruşluk, 5 kuruşluk madenin paraları sayıyormuş. Emin Bey bir miktar madenin parayı makinenin üst bölümüne koyuyor, makineye çalıştırıyor. Makine sayma işlemi bitirdikten sonra da ekranda 20.00 yani 20 lira, 20 TL yazıyor arkadaşlarım. Sadece burası güzel, 1 liralık ve 50 kuruşluk bölümlerde para olduğunu, diğer bölümlerde para olmadığını görüyor ise 25 kuruşluk, 10 kuruşluk ve 5 kuruşluk Streisand Mordingen demek ki soruda yok. Peki ne istiyor? Buna göre olası durumların kaç tanesinde 50 kuruşluk madeni para sayısı 1 liralık madeni para sayısını döver diyor arkadaşlar. Ne demek istiyor? Mesela bir tane 1 TL olsa, geri kalan 19 TL 50 kuruş olsa, 2 tane 50 kuruş 1 lira yapıyor. 19 çarpı 2'den 38 tane 50 kuruş olacak mesela. Doğru mu? Öyle değil mi arkadaşlar? 2 tane birer TL olsa geri kalan 18 TL'den 18 çarpı 2 36 tane 50 kuruşluk olacak. Mesela değil mi? Yavaş yavaş gidelim. 10 tane 1 liralık olsa 1 TL 1 TL. Geri kalan 10 TL de 50 kuruştan olsa 50 çarpı 2'den de 10 çarpı 2'den de 20 tane olacak. Doğru mu? Yani 10 durum var. Devam edelim bakın. 12 tane 1 TL olsa 8 TL kalır. 8 kere 2 16 tane 50 kuruş olur. 50 kuruş gene dövüyor arkadaşlarım. 13 tane olsa geriye 7 TL kalıyor şimdi. 50 kuruşlarla yapacağım. 7 kere 2 14 tane arkadaşlarım bu sefer. Düşünebiliyorsunuz değil mi? 14 tane 50 kuruş kalıyor. Tam sınır. Çünkü artık 14 seçersem birer TL'den 6 TL kalıyor geriye. 6 TL'de 50 kuruştan 12 tane yapacak arkadaşlarım. 1 TL burada dövecek. Yani 1'den 13'e kadar birer TL, 1 TL, 1 TL, 1 TL, 13 TL'de 50 kuruş dövüyor ama 14 TL, 1 TL olarak 14 TL olduğunda bu sefer 1 TL dövüyor. Doğru cevabımız Adana olacaktı. Güzel soru arkadaşlarım. Düşünürsek çok rahat yapabileceğim.
Güzel bir sorumuz var arkadaşlarım.
Çok gördüğümüz kitaplarda gördüğümüz bir soru tarzı. Bülent sadece aşağıda verilen harf ve rakamlarla her biri birbirinden farklı 4 tane cep telefonu pin kodu oluşturacaktır diyor. En az 1, en çok 3 harf içeren pin kodu oluşturulabilir. Arkadaşlarım tümden gelim veya tüme varım yapacağız. Yani parçadan bütüne veya bütünden parça. Genelde bütünden parçaları çıkartıp diğer kısma yorum yapmak daha basit oluyor arkadaşlar. Şimdi şöyle diyeyim ben size. En az bir tane harf, en çok da 3 harf bulunacak. Tamam mı? Değilini düşünelim. Yani en az bir bulunacak, hiç bulunmayacağını düşünelim.
Hepsi rakamlarla oluşsun. Bir de 4'ü de harf olsun. Hocam değerini düşünürsek ne yapacağız? Tüm durumlardan çıkaracağız. Önce tüm durumlara bakalım. Bakın 4 tane harf var. 4 tane rakam var. 8 tane var arkadaşlar. Buraya yazarsak bakın. Buraya yazarsak 8 birbirinden farklı diyor mu? Diyor. Evet. Sonra 7. Sonra 6. Sonra da takdir edersiniz ki 5. Tüm durumlar bunlar arkadaşlar. Hatta bir yere güzelce şöyle not alalım. 8 kere 7 <clears throat> 56 çarpı 6 kere 5'te 30, 6 kere 3 18, elde 1 var. 15.680 arkadaşlar. Bir şeyler çıkartacağız. 1680 çok fazla bir şey çıkartmayacağız. Zaten cevap bağırıyor. Hadi ispat edelim. Şimdi en az bir arkadaşlarım harf diyor. Hiç harf olmasa, hepsi rakamlarla oluşmuş olsa arkadaşlarım 4, 3 birbirinden farklı dediği için çarpı 1 diyorum. 3 kere 2 6, 24 adet var. En çok 3 diyor. O zaman 4'ü de harf olsa, 4'ü de harf olmuş olsa arkadaşlarım. Şurası şöyle olacak. Şunları yanlış göstermişim. Tamam. Şimdi 4'ü de harf olmuş olsa, 4'ü de harf olmuş olsa o zaman bu da 4, 3, 2, 1. Bakın 4'ü de harf olursa bu kadar kombinasyon var. Yine 24 tane. Evet, demek ki değilleri 48 yaptı güzel insanlar. 48 çıkartırsam az önce de tahmin ettiğim gibi demiştim zaten. Edirne doğru cevap.
Değerli arkadaşlar, 3 numaralı soru olacaktır arkadaşlar.
Minnoş bir sorumuz var arkadaşlar. Neden minnoş? Evet, birazcık itici gözüküyor ama siyah kısmı okursak kolay. Birden 100'e kadar sayılar yazılmış. Bu gözüküyor zaten, tamam. Bu tabloda tam kare sayılar arasından rastgele seçilen bir doğal sayının tam kare arasından seçeceğiz arkadaşlarım. Ve küp sayı elde edeceğiz. Şimdi tam karelere bakalım burada. 1'i biliyorsunuz. 2 kere 2 4, 3 kere 3 9, 4 kere 4 16. Bunları saymak basit. 5 kere 5 25, 6 kere 6 36, 7 kere 7 dostlarım 49, 8 kere 8 64, 9 kere 9 81, 10 kere 10 100. Şimdi diyor ki bu sayılar yani 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane arkadaşlarım bu sayılar arasından seçecek. O zaman bizim evrensel kümemiz artık 10 oldu. Doğru mu? Bu sayılardan hangisi bir doğal sayının kübüne eşittir diyor. 1'in kübü 1'dir arkadaşlarım. 4 herhangi bir kübe eşit değil. Yani 3. dereceden köke alırsanız arkadaşlarım sayı çıkacak. Değil mi? Bakalım şöyle bir 16 sayısı 2'nin kübü 64, 4'ün kübü. Dikkat edin. 100 bir şeyin kübü değil. 81 3'ün 4. kuvveti kübü değil. 25 değil, 36 değil. Arkadaşlarım 2 tane sadece.
2 tane, o da 1 ile 64 yuvarlak içine aldım. 2 bölü 10 doğru cevabımız tabii ki Bursa. Da bu tarz bir soru gelmişti. Hatta orada da o menü listesinin belli bir kısmı arkadaşlarım yırtıktı. Yani ÖSYM bu tarz soruları herkes yapsın diye arkadaşlarım moral olması bakımından soruyor. Çıkarsa da yapalım. Bakın basit bir soru. Bir lokantada müşteriler çorba, ana yemek ve salata çeşitlerinden seçim yapacaklar. Bir çorba, bir ana yemek 10 farklı şekilde. Değerli arkadaşlarım, şimdi bir çorba ile bir ana yemek 10 farklı şekilde ise biri 1'dir, biri 10'dur veya biri 5'tir, biri 2'dir diyebiliriz. Çünkü sıralı permütasyon tak diye çarpacağız. Çorba ile salata bakın 14 farklı şekilde. Burada ortak çorba olduğu için 14'ün çarpanı, 10'un çarpanı 2 olduğu için çorbaya 2 verebilirim gönül rahatlığıyla. Ana yemeğe de 5 verirsem arkadaşlarım çorbaya 2 vermiştim. Salata da buradan 7 olacak ki sağlasın. Bakalım ana yemek neydi? Ne demiştik ana yemeğe 5 demiştik. Salataya da 7 demiştik. Bu da 35'i bakın sağlıyor arkadaşlarım. Sayılar çok basit. Bu lokantada kaç farklı ana yemek vardır diyor. Ana yemeği zaten seçmiştik. Şıklardan bile yapılacak soru. Güzel bir soru var. Ezgi diyor şair, yukarıda verilen küp biçimindeki oyuncak kutusunun yüzlerini mavi, yeşil, sarı ve mor renkleri bir kez, kırmızı rengi iki kez kullanarak rastgele her bir yüzü tek bir renge boyayacaktır. Bu tarzda son 10 yılda arkadaşlarım birkaç defa ÖSYM soru sordum. <clears throat> Buna göre Ezgi'nin kırmızı renk ile boyayacağı yüzlerin bir ayrıtının ortak olma olasılığı. Şimdi arkadaşlar 1, 1, 2, 2, 2 farklı şekilde çözüm yapabiliriz aslında. <clears throat> Bir tanesi permütasyondan, bir tanesi de az önceki soruda yaptığım gibi aslında birazcık kafamızı çalıştıralım. Bakın çok basit çözeceğim. Şimdi 4 tane benim farklı rengim var. Doğru mu? 4 tane farklı rengim var. 2 tane de neyim var? Kırmızım var. Önce soruyu anlayalım. Diyor ki arkadaşlarım, kırmızı renk ile boyayacağı yüzlerin bir ayrıtının ortak olması. Yani şu bir ayrıttır çocuklarım. Tamam mı? Şu bir ayrıttır. Yani nedir? Kırmızı kırmızı gibi. Bakın şu kırmızı olabilir. Şu taraf kırmızı olabilir. Doğru mu? Bu da bir ayrıttır. Bu da bir ayrıt. Arka taraf da kırmızı olabilir. Yani tavla zarını düşünün arkadaşlarım. Ben şimdi bir yüze, şuradaki ön yüz bize bakan kısmı kırmızı yaparsam arkadaşlarım, üst taraf, alt taraf, bu taraf, bu taraf kırmızı olabilir. Doğru mu? Anladık mı soruyu? Yani o ayrıt o şekilde. Olmaması demek de demek, ben burayı tavanı kırmızı yaparsam en alt tarafı da kırmızı yaptığımda olmaz. Doğru mu? Olmama durumu oluşur. Şimdi <clears throat> diğer renkler de zaten dağılacaktır. Ona sıkıntı yok sıralamada. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle düşünelim.
Ben bir yere kırmızı iki tane kırmızım var. Bir tanesini mutlaka yerleştireceğim. Mecbur yerleşecek. Doğru mu arkadaşlarım? Şöyle yapalım. Bakın mecbur bir yere mecbur yerleşecek kırmızı. Neresi olsun? Üst taban olsun arkadaşlarım. Tamam mı? Bakın olasılığı soruyor. Olasılığı soruyor. Yani bu herhangi bir yere yerleştir. Şimdi dikkat edin. Geriye ikinci kırmızı çok önemli. Geriye oluşabilecek tüm durumlar, yani diğer kırmızıyı 6 tane yüz vardı. Bir tanesini aşağı, yukarısı, sağ, sol kırmızı yaptım. Geriye 5 tane arkadaşlarım durum kaldı. Doğru mu? 5 tane kırmızı yerleştirebilirim. 5 tane. Ama diyor ki ortak yüzlerinin bir ayrıtı ortak olacak. Az önce anlattığım gibi ne yapabilirim? Buraya, yanlara, yanlara ve diğer tarafa arkadaşlarım yerleştirirsem benim şartım sağlanıyor. Bunu istiyor bizden. Yani arkadaşlarım 4 durum istiyor. En kolay anlatım metodu bu şekilde. Biraz saksıları çalıştırmamız gerekiyor. Güzel bir soru arkadaşlarım. Bakalım soruya bir anlamaya çalışalım. Kaan görselde verilen oyuncağının halkalarını ölçülerine uygun bir şekilde çubuklara dizmiştir diyor. Sonra dizdiği bu halkaları çubuklardan çıkaracaktır. Buna göre çıkardığı halkayı tekrar herhangi bir çubuğa takmamak şartıyla 8 halkayı tek tek kaç farklı şekilde çıkarabilir? Evet arkadaşlarım, bu tekrarlı permütasyon gibi düşüneceğiz. Çünkü çıkan halkayı tekrar takmıyorsun arkadaşlarım. Yani şöyle söylemek istiyorum. Buradaki bir tane olduğu için burası mesela A diyelim. 3 tane olduğu için bakın B, B, B diyelim arkadaşlarım. 4 tane olduğu için de C, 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 C dersek bunları yani 3, 7, 8 harfi anlamlı ya da anlamsız kaç farklı şekilde değiştirir dese bu soruyla çözümü aynı olacaktır arkadaşlarım. Tamam mı? Yani yapacağımız iş burada 8 tane var. 8 faktöriyel değerli arkadaşlarım bölü. Biliyorsunuz ki tekrar eden miktar kadar faktöriyel aşağıda çarpacağız arkadaşlarım. Burada da 4 faktöriyel var. Evet birazcık yapalım. 8 efendim 7 6 5'e kadar geleyim, aşağıdaki 4 faktöriyel gitsin. 3 faktöriyel yazıyorum. 3 kere 2 6, 6'yı götürdü. 8 kere 5 40, 7 kere 4 de 28. Doğru cevabımız 280 olacak arkadaşlarım. Aslında bu tarz daha önce soru çözmüş öğrenci için çok klasikleşecek olan bir soru. Karşınıza gelirse tekrar permütasyon aklınıza gelsin. Halkadaki arkada, yani aslında sorunun diğer mantığı da şu. Mesela bir tavan düşünün, tamam mı? Tavandan bir tane top sarkıttık. Arkadaşlarım şurada da 3 tane top sarkıtalım. Mesela aklıma gelen bir soru tarzı daha söylüyorum. Soru şu. Atıcı, mesela salladım şu an ben soruyu, aklıma geldi, yazdım.
Atıcı atış yapıyor. Tamam mı? Vurdu atışı tekrar vurmamak kaydıyla mesela dese kaç farklı şekilde atış yapar? Aynı soru arkadaşlarım. Ya da bu soru ya da arkadaşlarım halka sorusu aynı mantıkla tekrar permütasyonla çözülüyor. Aklınızda bulunsun arkadaşlarım. Bu soru da güzel oldu bakın. Atış sorusu böyle bir şey sırada.
Sorumuz var şimdi gelirse yapalım.
Şekilde düzgün altıgen. Evet, iki noktası K doğrusu ve bir kenarı da D doğrusu üzerindeymiş. Köşeleri şekildeki 9 noktanın herhangi 3'ü olan en az bir köşesi de düzgün altıgenin üzerinde olan kaç farklı üçgen çizilir diyor. Wow. En az bir köşesi ya en az bir köşesi, bir köşesi çokgen üzerinde, iki köşesi çokgen üzerinde gibi tek tek düşüneceğiz. Ya da arkadaşlarım az önce de söylemiştim, tümden gelim yapacağız. Yani bütün durumlardan olmayan durumları çıkartıp gideceğiz. İki tane seçenek var. İkisinden de soru çıkar. Yani tüm durumlar. Tüm durumlar nedir? Tüm durumlar nedir? Kaç tane kenar var arkadaşlarım? 9 tane kenar var. Üçgen oluşturma şartım 9'un kaçlısıdır? Üçlüsüdür. Doğru mu? Var mı sıkıntımız? Yok. Çıkartacağım. Şöyle güzel bir parantez alayım. Şimdi arkadaşlarım en az bir kenarı altıgenin üzerinde diyor. O zaman hiç kenarı altıgenin üzerinde olmasın. Yani şunu demek istiyorum. Şu altıgeni hiç bızıklamayalım arkadaşlarım. 3 tane nokta var. Bu 3 tane noktadan 3 tane seçersem hiçbir şekilde altıgenden almam. Doğru mu? Sonra biliyorsunuz ki aynı doğru üzerinde 3 tane noktanın eğimleri eşittir. Üçgen oluşmaz. Değil mi? Bu kavramların hepsi aynı doğru üzerinde olduğunu belirtir. Arkadaşlarım 3'ün birlisi. 3'ün birlisi. Buradan alabiliriz arkadaşlarım. Buradaki noktalarda 1, 2, 3, 3'ün birlisini neye yazdık? 3'ün üçlüsü yazacaktım, özür dilerim. Arkadaşlarım şurası da aynı doğru üzerinde bakın. 4'ün 4'ün üçlüsü kadar nokta üçgen oluşmaz. Evet, 9'un üçlüsünü hesap edeceğiz sanırım. 9 çarpı 8 çarpı 7 diyor şair. Bölü 3 çarpı 2 diyorlar. Şöyle sadeleştirdik arkadaşlarım. 3, 2'yi de 8 sadeleştirdim. 4, 3 kere 4. Arkadaşlarım 12, 12'yi 4'e çarparsak 84 bulduk. Bunları hesaplamak basit. 3'ün üçlüsü 1. 3'ün üçlüsü 1 kardeşlerim. 4'ün üçlüsü de 4. Yani 5, 6, 6 çıkartmam gerekiyor. 84'ten artı çıkartırsak da 78 doğru cevabına bulmuş olduk arkadaşlar. Sorumuza bir şirkette çalışanlardan diyor arkadaşlarım 5 kişilik ekip oluşturulacaktır. Şirket sahibi yöneticiye 6 kadın ve 6 erkekten oluşan çalışan listesini vererek ekibi oluşturmalarını istiyormuş.
Tamam. Pekala. Ekipte 2 tane kadın ve 3 erkek yer alacak diyor. Listede ismi olan Esma Hanım ekipte yer alacak ancak listede ismi olan Yusuf Bey ekipte yer almayacakmış. Esma Hanım bayan olduğu, kadın olduğu için, pardon bayan kullanmıyorduk değil mi? Kadın olduğu için Esma Hanım seçilmiş zaten. Ekipte 2 tane kadın olacak arkadaşlarım. Doğru mu? 2 tane kadın olacak. Bir tanesi Esma Hanım. Zaten başka seçemiyoruz herhalde. Pekala, 5 kişilik ekip. 2 tanesi arkadaşlarım, 2 tane kadın seçilecek. 3 tane erkek seçilecek. Seçilecek miktar burada var. Esma Hanım zaten arkadaşlarım, Esma Hanım seçilmiş. Yani geriye 5 tane bayan arasından bir tane kontenjanım var. 2 kadın olduğu için arkadaşlarım 5'in takdir edersiniz ki birlisi. Burada sıkıntı yok herhalde değil mi? Pekala, erkeklere bakalım. Erkekler Yusuf Bey yer almayacak. Yani 6 tane erkeğim vardı. Yusuf Bey'i zaten seçmeyeceğim. Yusuf Bey arkadaşlarım halı saha maçına gideceği için katılamayacak. 5 erkekten 2 tane erkek mi seçecek? Yok, 3 tane erkek seçecektim. Doğru. Arkadaşlarım 5'in üçlüsü. Ve bu durumlar çarpılacak tabii ki. 5'in birlisi 5'tir. 5'in üçlüsü 5'in ikilisinden dolayı arkadaşlarım 10 yapıyor.
Arkadaşlarım.
Popülerdir. Doğru cevabımız. Uzun, güncel arkadaşlarım yeni nesil bir sorumuz var. Bakalım nasıl bir soru. Ülke veya simge kodu, ülke kodu, firma kodu, kontrol kodu falan filan. Kodlar çok. Şekil 1, şekil 2'ye bakalım. Ürünlerin üzerinde bulunan barkodlardaki rakamlar şekil 1'deki gibi ülke, firma, ürün ve kontrol kodlarını göstermektedir. Tamamdır. Spor giyim mağazasında kasiyer olarak çalışan Simge, ödemesi yapılmak istenen ürünün ürün kodunun bazı rakamların okunmadığını görüyor. Evet, anladım arkadaşlarım. Yani şu özdeşini vermiş. Ürün kodu şurası dikkat ederseniz. Ve burada ürün kodunda evet şunlar okunmuyor arkadaşlarım. Tamam. Simge bu ürün koduyla aşağıda şimdi yargıları veriyor. Bakalım oraya odaklanalım arkadaşlarım. Silinen rakamlar barkoddaki diğer rakamlardan farklıdır. 1 olabilir, 2 var, 3 var, 4 olabilir, 5 var, 6 olabilir. Doğrudur. 7 var, 8 var, 9 var arkadaşlarım. Demek ki o bir de 0. Evet, 0 rakam dediğine göre 0 da olabilir. Silinen rakamlar birbirinden farklıdır diyor. Wow, çok iyi. Anlaştık. Buna göre barkod numarasını kasaya yazarak girmek isteyen Simge girdiği kodu tekrar girmemek şartıyla en fazla kaçıncı denemede doğru kodu girer diyor. Yani 3 taneye yerleştireceğiz Simge Hanım. İlk etapta 4 tane seçme hakkı var arkadaşlarım. Doğru mu? Birini yazdı. Çünkü birbirinden farklıdır diyor. Kullanamayacak. 3 kullanamayacak. 2. Arkadaşlarım yani bunları sıralayabiliriz herhalde. Yazabiliriz. Kolay oldu. Doğru cevabım Denizli olmuş.
Görelim bakalım. Aşağıda 18 eş parçaya ayrılmış bir daire diyor. Hemen 18 eş parça 360 18'e bölüp her bir açıya 20 derece demek geçiyor içimden ama açıyla alakalı bir soru değil.
Devam edelim. Daire dilimi numaralandırmış ve bazı dilimler boyanmıştır. Boyanmıştır bazı dilimler. Yani herhalde hafiften koyu olan kısımdan bahsediyor boyalı olarak ama belirse daha güzel olur. Çünkü diğer tarafta boyalı. Mesela 5, 7, 9, yani onun rengi beyaz diye boyasız mı kabul edeceğiz? Herhalde öyle. Bu dairede boyalı olmayan daire dilimlerinden bazıları rastgele seçilerek boyanmış ve boyalı dilimlerin sayısının tüm dilimlerin sayısına oranı 2/3'müş. Tüm dilimler. Neydi tüm dilimler? 18'di. Bakın tüm dilimlere oranı. Demek ki bir şeyin arkadaşlarım tüm dilimlere oranı 18. 2 bölü 3'e eşit. 3'ü kaçla çarparsam 18 olur. Saksıları çalıştıralım. 6 kat. O zaman 2'yi de 6 ile çarparsam ne olacaktır? 12 tane boyalı olacaktır. Peki şu an boyalı kaç tane var bakalım. Arkadaşlarım bu boyalı 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tane. Demek ki 4 tane boyayacağım. 4 tane boyayacağım arkadaşlarım. Boyasız kaç tane var sayalım bakın. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane. Demek ki 10 taneden 4 tanesini boyarsam dediğini yapmış oluyorum. Bakalım ne istiyor? İçinde 4'ün katı olan daire dilimlerinin tamamının boyanmış olma olasılığı. Wow! 4'ün katı. Arkadaşlarım burası 4'ün katı ama boyanmış. Burası 4'ün katı boyanmış. Burası boyanacak. Burası 4'ün katı boyanmış. Şimdi burası zaten arkadaşlarım kesinlikle boyanacak. Doğru mu? 10 tane boyanmamış vardı. Seçeceğim 10 taneydi. Bir tanesi 12. Bunu yani yaptım. 9 tane kaldı. 4 tane seçecektim. Bir tanesi 12 zaten taramış oldum. Bakın çok ince var burada. Çok güzel. Geriye 3 tane kaldı. Tabii tüm durumlarda 9 tane kaldı. 10 taneydi. Azaldı. Güzel soru bence arkadaşlarım. 9'un üçlüsü 9, 8, 7 diyorum arkadaşlarım. Şöyle 3, 2 diyelim. 10'un dörtlüsü de yapacak bir şey yok. 10, 9, 8, 7 gelecektir buradan cevap. 4'te 4, 3, 2, 1 olarak yazalım. 4 kere 2 8 yapsın. Şöyle sadeleştirelim. 3 arkadaşlarım. 210 oldu. Yukarısı da 3'e sadeleştirdim. 3. Şurası da 4 arkadaşlarım. Çarpmıyorum. 4 kere 3 12 çarpı 7. Şöyle gösterdim. 7 ile 210 sadeleşti. 30. Bir daha 3'e bölersem, 3'e bölersem, hatta 6'ya bölersem yukarısı 2 aşağısı 5 oldu. Artık yani mantığı anladıktan sonra cebirsel ifadeleri, cebirsel kısımları toplama çıkarma 4 işlemi yapmak zor değil arkadaşlarım, yapılabilir. Pekala.